Selamünaleyküm arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz videomuza. Arkadaşlar hayvan gidiyoruz, hayvanlar aşağıda. Yanımda kim var? Kadife. Kadife yaptın kız. Arkadaşlar burada yeni köpeklerimiz var. Bilmeyenler varsa. Tabi yeni aldım bunlar da bilmeyenler var. 2 aydan beri video attık Emin'le. Emin yok. Emin okulda hala arkadaşlar. Saat kaç ki? Saat 6. Emin okuldan geldi de Emin işi varmış. Babasına zeytin indiriyor, yağ indiriyorlar. Savaş. He, Arap. Ne yaptın oğlum? Arap. Ne yaptın? Arkadaşlar bu Savaş. Biliyorsanız yavru bir tane var ya sarı. Bu. Hadi hadi gel. Gel yürü keçilerin yanına gidelim gel. Gel kızım gel. Tamam gel hadi. Arkadaşlar biz fuara gittik. Fuar videolarından atabilirim sizi de. Atabiliriz. Ekleyebiliriz bunu. Evde var fuar videoları benim telefonda. Çektim. Cuma günü gittik. Bugün pazartesi günü. Cuma günü gittik. 3 gün önce gittik. Gel. Hemen bak ben gidiyorum hemen buraya keçilerin yanına gidiyorum. Keçilerin hepsi doğurdu. Bir tane yeri var arkadaşlar. Hepsi doğmaz da 3 tanesi doğurdu. Şu kaç tane var? Yeni keçi aldık arkadaşlar. Kanatlı koca keçi var ya bizim büyük kanatlı. Onu verdik, bunu aldık. Şu arkası sarı olanı. Arkadaşlar şu sarı şey var ya. Bir de şu doğurdu sarı şeyin giden. Şu iki tane var, bunlar doğurdu. 1, 2, 3, 4, 5 tane kalmış arkadaşlar doğacak. Son 5 tane doğacağımız var. Doğacak keçi var. Kadife tamam durabilirsin gari. Geleceksen gel. Evet arkadaşlar nasıl geliyor bak benden. Gel. Gel gel. Bunlar da var arkadaşlar böyle. Oy. Keçi ısıracak ağzına öyle yaptı arkadaşlar. Mehmet burada arkadaşlar. Arkadaşlar Mehmet'in sakallarını ben nasıl? Mehmet benimki sakallar nazar değecekler. Gel. Gel bakalım. Sakallar bu sakallar ne olacak sakallar öyle. İki tane keçi sattık arkadaşlar. Biri kısırdım, biri oğlağı öldü. Şu da orada arkadaşlar. Şu keçi. Şu tüylü keçi doğurdu. Toramanın yanındaki.
Kadife'yi ters takıyoruz arkadaşlar. Keçiler hep sonu dinliyor. Biz kadifeyle oturuyoruz. Keçiler buralar indiler. Bak savaşı var. Aşağı gidiyor. Şuraya fidan kazdırdılar arkadaşlar. Çeşme o şeyi bayırın çeşmesi vardı. Çeşme dindi. Herhalde bozuldu. Ben de vanasını kapattım. 2-3 gün bekleteceğim. Altta belki su birikmiştir. Açarız belki doğala. Bomboş aharlar. Yapacak bir şey yok. Şu doğacak arkadaşlar. Bir de şu koç keçi doğacak. Bu doğacak. Başka hangisi doğacak? Şu, şu, şu. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane doğacak var arkadaşlar. Kaç tane? 9 tane keçi var. 3 tanesi doğdu. Gel Kadife. Gel, gel. Gel, gel kızım. Kadife gel. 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 Annem kızıma. Bu doğdu arkadaşlar. Bu doğacak. Bu doğacak. Bilenler çikolata yiyen keçi bu. Emin de bizim ekmeğimizi yiyen keçi bu. Bu var. Doğacak. Şu doğacak. Bak arkadaşlar şu üçü doğdu. Bak buradakiler. Şu, bu, bu. Bu doğacak. Bir tane daha var. O da doğacak. Ha şu. Arkadaşlar şu yan yana var ya ikisi. Onlar ikisi kardeş. Toramanlı şey. Can kız. Gel Kadife. Gel. Şuş. Gel. Gel Kadife. Gel. Gel. Arkadaşlar bayağıdan beri hayvan gitmiyordum. Bir 10-15 gün evvel çıkıyor. Ona Kadife de anca çıkıyor yani. Karşıda sürü var, amcam, dayım var. Gözükürse. Evet arkadaşlar bak keçiler gözüküyor. Gel Kadife gel. Dur, zinciri var boynunda. Şey zinciri var da. Köpek zinciri, onu boynunu yaptım. Tasması burada arkadaşlar. Burada. Bizim çok ufak geliyor. Bu koca bunlar büyük. Bakın arkadaşlar. Bu büyük olduğundan ses duyulmuyor öbürkünden. Kızım ne yaptın? Nasıl geliyor arkadaşlar, şuna bakın. Şu asalete bakın bir. Tamam şuş. Canım kızım benim. Motor seti yaptım arkadaşlar. Bozuk bir motor setim vardı. Bazen geliyorum hayvan gitmeye. Şuraya kadar getiriyorum, buraya koyuyorum. Hayvanlarla gidiyorum. Sonra giderken yine gidiyorum. Gidiyorum. Hayvanları sabahlan çıkardım arkadaşlar. Sabahlan 9-10 gibi çıkardım. Belki daha fazla. Kadifelen gidiyoruz.
Çaydanlığım var arkadaşlar. Çaydanlığı göstereyim. Canınız çeker, canınız çeker. Çaydanlığım, yemim, çayım, radyom. Hepsi var. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayınız. Unuturuz unuturuz arkadaşlar. Telefon şarjım az azıcık da. 80. Ha, 80 doğru lan. Ağzına geldi manyak. Arkadaşlar bayağıdan beri. Hey, yapma öyle. Şöyle yapayım arkadaşlar. Böyle yapayım, elimi ısırmaya çalışayım. Ah! Arkadaşlar ben şöyle yapayım, kızdırayım. <laughs> Gel hadi gel. Kömür gelirken kömür geldik gari arkadaşlar, kaçmasın diye önden ben tutuyorum. Dur hadi büyütem zincirini. Şöyle hemen arkadaşlar şöyle yapayım. Tık. Uzadı. Boynumda da orada. Böyle. Ha. Hadi gel hadi gidelim. Gel.